Sual. Yapılan iyilikleri unutmayan kimselere vefalı insan deniyor. Elbette bu güzel huy, peygamberlerde daha fazladır. Bu huy, peygamber efendimizde nasıldı? Cevap. Peygamber efendimizde bütün güzel huyların hepsi toplanmıştı. Resulullah efendimiz cömert idi. Cömertlikten de birçok güzel huylar meydana gelmektedir. Bunlardan birisi de vefadır. Vefa, tanıdıklara, yakınlara, arkadaşlara geçim işlerinde yardımcı olmaktır. Peygamber Efendimiz cömert oldukları gibi vefa sahibiydiler. Yakınlarını, tanıdıklarını gözetir, onlara verdikleri sözü yerine getirirdi. Peygamber Efendimizin sözleri, yaşayışları onun yakınlarına, tanıdıklarına velhasıl herkese karşı nasıl vefa sahibi olduğunu açıkça göstermekte ve İslam alimlerinin kitapları bu vefa örnekleriyle doludur onun, her güzel hali gibi, vefakarlığı da, ümmetine ve bütün insanlığa örnek olmuştur. Bu hususta Enes bin Malik Hazretleri şöyle anlatmaktadır. Resulullah'a bir yerden herhangi bir hediye geldiği zaman mutlaka Hazreti Hatice'yi hatırlar ve o hediyeyi falan kadına götürüp verin. Çünkü o, Hatice'nin arkadaşıydı. Onunla iyi görüşür ve onu çok severdi. Buyurarak, sevgili hanımı Hazreti Hatice'nin hatırını gözetirdi. İşte bu sebeptedir ki, Hazreti Ayşe validemiz, zaman zaman, Hazreti Hatice'ye gıpta ettiğim gibi hiçbir kadına gıpta etmedim. Çünkü Resulullah ondan çok bahsederdi. Ne zaman bir koyun kesilse etinden mutlaka onun yakınlarına da gönderir, onun hatırını gözetirdi, buyurmuştur. Bir gün Habeşistan Meliki Necaşi'den, mübarek huzuruna bir grup elçi gelmişti. Onları çok iyi karşılayıp iltifatlarda bulundular yer gösterip oturttuktan sonra o elçilere bizzat kendisi hizmet ederek ikramlarda bulundu. Peygamber Efendimizin bu halini gören hesabı kiramdan bazıları, ya Resulallah, lütfen siz oturun, biz hizmet ederiz dedilerse de, sevgili Peygamberimiz onlara cevaben, vaktiyle onlar benim hesabıma Habeşistan'da çok iyi hizmet ettiler. Zira o zamanlar hesabım yurtlarından hicret etmiş, onların ülkesine sığınmışlardı. O günlerde onlar benim hesabıma sahip çıkıp çok iyi ev sahipliği yaptılar. İşte o hizmetlerinin karşılığı olarak ben de şimdi onlara hizmet ediyor ve bu hizmetimden büyük zevk duyuyorum buyurdular. 25 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü